Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Bugünkü program konuğumuz Doktor Nihat Dik. Nihat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Hocam insanların en büyük problemlerinden bir tanesi de leke.
Leke.
Özellikle kadınlarda çok çok rahatsız ediyor. Bazen erkeklerde bile olabiliyor ve leke konusunda hani herkes umutsuz bir şekilde. Ama sizin bu konuda çok güzel teknikleriniz var.
Evet.
Yapmış olduğunuz bir takım tedavi protokolleri var. Biraz bunlardan bahsetmek istiyoruz. Leke nedir? Tedavisi var mı?
Efendim leke nedir? Leke derinin orta tabakasında, yani dermis dediğimiz tabaka ya da epidermis üst tabakasında oluşan melanin yumakları, yani deriye rengini veren, bu saçımıza, tüylerimize rengini veren melanin denen bir madde var.
Evet. Evet.
Bu maddenin siyah şemsiyeler şeklinde yeni doğum yapan bazal tabakadaki, yani ana deri tabakasında doğum yapan hücrelerini korumak için, aşırı güneş ışınından saklanmak için melaninden siyah şemsiyeler tutarlar kafalarına ki aşağıda doğum yapan anneler radyasyona maruz kalmasın.
Evet.
Ultraviyole ışınları A, B, C.
Evet.
Bunlar giderse ne olur? Bunlar giderse radyasyondur. Bunlar ultraviyole ışınları kansere neden olur ve bu hücreler yamuk yumuk ürerler ve kanser olurlar.
Hı hı.
Bizim bu hücrelerin bölünmesi esnasında ki bir canlının en hassas olduğu dönem doğum yaptığı dönemdir.
Hı hı.
Hava savunma kalkanı gibi.
Hı hı.
Siyah şemsiyeler tutarlar. Bu siyah şemsiyelere biz leke diyoruz. Aslında bir çeşit korunma yöntemi. Doğru yapıyor vücut ama kozmetik olarak baktığınız zaman şuranızda leke var.
Anladım. Evet.
Böyle kelebek gibi alnınızda, burnunuzda, el üstlerinizde yaşlılık lekeleri, dekoltenizde lekeler.
Hı hı.
Efendim bu lekeler melanin pigmentlerinin kümeleşmiş halleridir. Orta deri ve üst deri tabakalarında yer alırlar.
Hı hı. Hocam bir de leke tiplerinden sormak isterim. Çünkü lekeler de farklı aslında. Yani güneşe bağlı olanlar var.
Farklı farklı.
Biraz anlatır mısınız?
Yani bu lekeler genelde güneşe bağlı lekeler olur. Yani ışık kaynağına bağlı olmayan leke hemen hemen olmaz. Çünkü leke demek ışıkla beraber deri yüzeyine pigmentlerin çıkması demektir. Bir yeriniz yanık olur ya da güneş yanığı olur, buhar yanığı olur, kimyasal yanık olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama hep de güneştendir. Ama efendim hamileydim, hamileliğimde efendim böyle maske şeklinde yüzüm leke oldu. Normal, hamilesin. Östrojen ve progesteron seviyene baktığımız zaman vücudunun çok hassas bir dönemindesin. Bu hassas döneminde güneşten korunmazsan leke olursun. Yani hassasiyet. Az önce de dedik ya, doğum esnasında en hassas dönemidir ve en savunmasızdır. Her gün yarım saat güneşlenseniz lekelenir misiniz? Hayır. Ama bir gün 2 saat şöyle güneşin, öğlen güneşinin altında kalırsanız leke olursunuz. Çünkü önce bir enflamasyon oluşacak yarım saat, bir saat. Sonrasında da bu enflamasyona bağlı olarak vücut diyecek ki yeter bu kadar radyasyon, bu kadar artık diyecek şey istemiyorum, ışık istemiyorum. Ne olacak? Pigmentleri yukarıya çıkartmaya başlayacak. O siyah şemsiyelerini açacak. İşte leke öyle olacak.
Anladım.
Eğer ki mesela bir cilt leke tedavisi yaptık size.
Hı hı.
Efendim lazerle yapabilirim, cildin üstünü soyabilirim.
Hı hı.
Önceki lazerler hep bu işe yarıyordu. Özellikle karbondioksit çoktan seçmeli dediğimin fractional yani fraksiyonel lazerler. Genelde bu lazer. Şimdi leke tedavisinde insanlar böyle iğneli radyofrekans falan da kullanmaya başladılar ki saçmalıyorlar.
Yani.
Böyle bir şey yok. İğneli radyofrekans cildin gerginliğini artırır, skar tedavisinde kullanılır, porları daraltabilir, akne skarları tedavisinde kullanılır.
Mantıksız yani.
Leke tedavisinde her eline geçeni kullanamazsın kardeşim. Daha da beterini yaparsın, idiopatik yani yaralanma, idiopatik lekelenme yaparsın. Yani doktordan kaynaklanan ya da işte gittiğin salondaki her kim yaptıysa. Bunlar hassas konular, her önüne gelen her cihazla bu işleri yapmamalı. Ve daha da kötüye gidiyor çünkü. Bir sürü, bir sürü, bir sürü tedaviler geliştirdik. Bitkisel peelingler, kimyasal peelingler, enzim peelingler, efendim çeşit çeşit asitler, fenoller, TCA peelingleri, Jessner solüsyonları. Ben anlatayım size, hepsini yaptım ben. Hepsini denedim. 20 yıldır denemediğim, yapmadığım hiçbir tedavi kalmadı. Bütün hastalarımda hep de sonuçlarını da anlatarak şey yaptım. Çünkü inandığınız doğru şeyi yapmanız lazım. Onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık derken sonra bir gün bir lazer çıktı. Dediler ki bu lazer pigmentleri yok ediyor. Hadi canım, nasıl yok etsin? Pigmentler yok oluyor mu? Cildin yüzeyini soyarız. Peeling yaparız lazerle, karbondioksit lazerle işte soyarsın. Ya da bitkisel peeling yaparsın. Bitkisel peelingler nedir? Glikolik asit peelingleri ya da işte mandelik, laktik asit falan gibi.
Evet.
Daha kimyasal peelingler vardır. Bunlar TCA peelingleri, fenoller vardır. Efendim Jessner solüsyonları, şunlar bunlar, bir sürü şeyler var. Ama leke bir yere gitmez yani kolay kolay.
Hı hı.
Bir lazer çıkmış efendim, lazeri atıyormuşsun, <laughs> pigmente gelince bum diye yanlamasına patlıyormuş. Hadi dedim canım, böyle şey mi olur, uyduruyorlar. Aa, gerçek çıktı. Doğruymuş. Doğruymuş çünkü o zamandan bu zamana kadar yaklaşık herhalde 5 yılı geçmiştir benim bu lazerleri bütün kliniklerime alıkoyalı. Çünkü hastaların üzerinde bu sonuçları gördüm.
Hı hı.
Evet, hastaya lazer yapıyorsun ve hastanın o pigmentleri, yüzündeki o pigmentleri bir bakıyorsun yok olmuş. Yok olmuş değil, azalmış. Yok olmak diye bir şey yok, azalır.
Evet.
Sonrasında devam tedavileri. Nedir bunlar? İşte kök hücre yapabilirsin, PRP yapabilirsin, growth faktörden zengin plazma tedavisi uygulayabilirsin ama en etkilisi tabii ki kök hücre çıktı yine de.
Hı hı.
Kök hücreyle akıllı lazeri birleştirdiğin zaman harika güzel sonuçlar veriyor. Yine Amerikan PRP'si dediğimiz Vampire Facelift. Bu biliyorsunuz şeylerin Beverly Hills'in ünlü uygulaması Los Angeles'ta, LA'de. Bizim buradaki ünlüler bile işte alıyorlar Los Angeles'a uçak bileti, gidiyorlar, geliyorlar. Bir 20 bin dolarları gidiyor. Yaptırdıkları bir tek şey Amerikan PRP'si Vampire Facelift. Yani Enteresan. Şimdi lazerlerle bu işi yaptığınızda bir de bu kök hücre yoluyla ya da kandan ya da işte kulak arkası fibroblastik aktivitesi yüksek yağ hücresiyle bunu desteklediğinizde çok enteresan sonuçlar ortaya çıkıyor. Ama lekenin tamamı gene de gitmiyor. Çünkü kullandığınız 1927 nanometre akıllı lazer yalnızca epidermis, yani üst deri ve orta derinin de üst tarafını tedavi edebiliyor. Orta derinin altında kalan lekelere gücü yetmiyor.
Onun için ne yapıyorsunuz peki?
Onun için de daha yeni bir lazer çıktı son yıllarda. Sarı ışık ya da yeşil ışık diye biliniyor. Yani dual, yani ikili terapi yapan bir cihaz.
Hı hı.
Bu yeşil ışık lazere baktığınız zaman bu da orta derideki bu pigmentleri yok ediyor ama yılın 12 ayı uygulanabiliyor. Halbuki akıllı lazeri biz yazın uygulayamıyorduk çünkü biraz tahriş edici, yani enflamasyon yaratıcı bir lazer idi.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki yeni şimdi bu lazer, bu ilk lazerimiz akıllı lazer Made in Korea. Şimdi ikinci lazer Made in Australia.
Hı hı. Hı.
Bunu Avustralya'dan bulduk. Çok soft bir lazer. Resmen okşuyorsunuz cildi böyle. Ama orta derinin ve orta derinin altındaki bütün melaninleri süpürgeyle süpürüyor.
Hı hı.
Soft bir lazer ve direkt o melaninleri etkili. Ve lazer aynen şey gibi, nasıl bir dövmeniz var, üzerine piko lazeri atıyorsunuz ya da Q-switch lazeri atıyorsunuz, çat diye patlatıyor lekeyi.
Hı hı. Hı hı.
Aynı öyle. Yine de her iki deri, bu bütün her şeyi yaptınız ve yine de hala şeyiniz, lekeniz mi var? %90'ını hallettiniz. Ha, bundan sonrasında piko lazerle temizleyebilirsiniz. Ama kök hücre yaptıysanız piko lazere de gerek yok.
Hı hı.
Çünkü piko lazer de biliyoruz ki melanin pigmentini çok iyi gören bir lazer. Şimdi sihirli bir kelime daha söyleyeceğim. Şöyle, sihirli kelimem şu. Lekeyi tedavi etmektense lekeden korunmak çok daha kolay. Efendim, yani 30 faktör veya 30, 32, 50 faktöre kadar var bildiğim kadarıyla. Çünkü 50 faktörün üstü zaten 30 faktörün üstü bile bence 32 faktörün üstü biraz hani marketing gibi geliyor bana.
Gerek yok. Hı hı.
Çünkü öyle bir şey yok. Yani biz yüzde kaç korunuyoruz 32 faktörde? Baktığım zaman 100 bölü 32 eşittir 3, %97 korunuyoruz. %3 ışığı emiyoruz. O da sert gelen ultraviyoleler değil.
Hı hı.
Çünkü güneş koruyucumuz onları koruyor. Onun için şimdi bir sürü dünyada kanser dernekleri var. İşte Avustralya Kanser Derneği ki dünyada en çok deri kanserinin görüldüğü ülke neresi?
Hı hı. Hı hı.
Avustralya. Neden?
Evet, çok güneş.
Çünkü güneş ışınları, bir de ozonun <laughs> tam o bölgesi delik.
Evet.
Oradan sürekli bunlar ultraviyoleyi alıyorlar. Onun için de böyle işte kanser araştırma derneklerinin üretmiş olduğu güneş koruyucular var. Ve şimdi güneş koruyuculara baktığınız zaman iki çeşit güneş koruyucu var. Bir tanesi fiziksel güneş koruyucu, diğeri kimyasal güneş koruyucu. Kimyasal güneş koruyucular deri ve hücrelerin arasına doğru sızarken fiziksel güneş koruyucular aynen kireç tabakası gibi yalnızca üstünde kalıyor.
Denize giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, fiziksel güneş koruyucu uçuyor.
Evet.
Ama kimyasal güneş koruyucu cildin arasına girdiği için denize girip havuza girip çıksanız da gitmiyor. Şimdiki güneş koruyuculara da baktığınız zaman çocuklar hariç yetişkinler için olanların hepsi mixed. Yani hem fiziksel hem kimyasal güneş koruyucu artık mist yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama çocuklar da onu yalnızca yüzey koruyucu, fiziksel güneş koruyucu olarak ya da hamilelerde bu şekilde sunumunu yapıyorlar. Her şeyden önce güneşten korunmayı öğrenelim. Bu anlattıklarımıza gerek kalmasın.
Doğru. İhtiyaç kalmasın. Çok doğru.
Ve çok uzun süre güneşlenmeyelim. Özellikle öğlen güneşinde çok uzun süre kalmayalım. Kalacaksak da 2 saatte bir güneş koruyuculuğumuzu tazeleyelim.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten leke konusunda endişesi olan pek çok izleyicimiz vardır. Onlar da bunun hakikaten en teknolojik, yani güncel olarak son noktasını bu şekilde belirlemiş oldunuz. Çok teşekkürler.
Aynen.
Ağzınıza sağlık.
Lekelerinizden korkmayın. Yeni lekeler oluşmasın diye de güneş koruyucu kullanın diye tekrar ekliyorum. Efendim bol, sağlıklı, güzel günleriniz olsun.
Çok teşekkür ederiz. Bugünkü program konuğumuz Nihat Dik idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.